Benim Öğretmenim kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. dördüncü sınıf Türkçe dersi ikinci dönem ikinci yazılı videomuza hepiniz hoş geldiniz. Hazır mısınız? O halde haydi başlayalım. Türkçe dersi yazılımızı biraz test olarak hazırladım. Haydi birinci sorumuzdan başlayalım. Zeynep nazik, düşünceli, çalışkan bir çocuktur ama cümlesini tamamlamak için aşağıdaki kelimelerden hangisi kullanılmalıdır? Dağınıktır, düzenlidir, mutludur, temizdir. Zeynep nazik, düşünceli, çalışkan bir çocuktur ama, ama diyerek burada olumlu özelliklerini saydı. Amadan sonra ne gelmesi lazım? Olumsuz bir özellik gelmesi lazım, değil mi? Bakalım mutludur, temizdir, düzenlidir, bunların hepsi olumlu özellik. Ama dağınıklık olumlu olmadığı için ve ama geldiği için biz buraya ne getireceğiz? Dağınıktır getireceğiz. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi dilimize yabancı dilden geçmiş patent kelimesinin Türkçe karşılığıdır? Buluş belgesi, keşif, parça, özgün. Patent kelimesi sevgili arkadaşlar, bir buluş yaptığınız zaman bu buluşun size ait olduğunu gösteren bir belge. Bundan dolayı da Türkçe karşılığı buluş belgesi. Üçüncü sorumuz, tutumluluk konulu bir yazı yazmak isteyen Ayşe'nin aşağıdaki atasözlerinden hangisini yazısında kullanması uygun olmaz? Tutumlulukla ilgili bir yazı yazacak, hangisi uygun olmaz diyor. Ak akçe kara gün içindir, bu tutumlulukla alakalı. İşten artmaz, dişten artar, bu da tutumlulukla ilgili. Sakla zamanı, gelir zamanı, bu da tutumlulukla ilgili. Haydan gelen huya gider. Burada tutumla alakalı bir şey yok. Yani çaba harcamadan elde ettik, çaba harcamadan da gider anlamında. O zaman doğru seçeneğimiz D seçeneği. Dördüncü sorumuz, yukarıdaki cümlelerin hangisinde gibi sözcüğü cümleye benzetme anlamı katmamıştır? Tilki gibi kurnaz adam. Tilki gibi kurnaz. Burada bir benzetme var. Kuş gibi uçuyorum. Kuş uçuyor, ben de uçuyorum. Benzetme var. Kömür gibi gözleri var. Kömür siyah, onun gözleri de siyah. Onun kadar siyah anlamında. Burada da benzetme var. Saat beş gibi gitti. Burada gibi saat beşe doğru anlamında. O zaman burada cümleye bir benzetme anlamı katmamış. Doğru seçeneğimiz D seçeneği.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayrı yazılması gereken D bitişik yazılmıştır? Şimdi biz D'yi nerede bitişik yazıyorduk, nerede ayrı yazıyorduk sevgili arkadaşlar? Cümleden D'yi, D'yi çıkarttığımız anda cümlenin anlamı bozuluyorsa bitişik yazıyoruz. Cümlenin anlamı bozulmuyorsa ayrı yazıyoruz. Bize de diyor ki ayrı yazılması gereken D bitişik yazılmıştır. Haydi bulalım. Bahçede birlikte oynayalım mı? Bahçe birlikte oynayalım mı? Çıkardık, anlam bozuldu. O zaman bu nasıl olacaktı? Bitişik doğru yazılmış. Sen de akşama bize gelecek misin? D'yi çıkarıyoruz. Sen akşama bize gelecek misin? Cümlenin anlamı bozulmadı. Ama burada bitişik yazmış. Ayrı yazması gerekiyordu. Bize de ne diyor? Ayrı yazılması gereken D bitişik yazılmıştır. Evet, bulduk. Doğru seçeneğimiz B seçeneği. Diğer şıklara da bakalım. Tiyatroda çok güzel eğlendik. D'yi çıkaralım. Tiyatro çok güzel eğlendik. Anlam bozuldu. Yolda trafik kazası olmuş. Yol trafik kazası olmuş. Bunun da anlamı bozuldu. Anlamları bozulduğu için bunları nasıl yazmamız lazım? Bitişik yazmamız gerekiyor. Altıncı sorumuz hangi seçenekteki sayının yazımı doğrudur? on altıncı bunun ayrı yazılması gerekiyordu. Yanlış. Sekizinci inci. Burada nokta var. Bu nokta neydi sevgili arkadaşlarım? İnci anlamı veriyordu. Buraya bir daha yazmışlar. Demek ki bu yanlış. on dokuz doğru yazılmış. elli dört ayrı yazılması gerekiyordu. Bu da değil. O zaman doğru seçeneğimiz C seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmamıştır? Karşıt anlamlı yani zıt anlamlı sözcükler bir arada olmayacak. İrili ufaklı. Burada var mı? İri ufak var. Bana ne demek istediğinizi iyi kötü anladım. İyi kötü. Burada da var. Eski yeni. Burada da var. Eski yeni demeden her giysiyi giyerdi. Burada da var. Pazarda doğru dürüst bir şey bulamadım. Doğru ve dürüst burada eş anlamlı. Bize hangisi yoktur demişti. O zaman doğru seçeneğimiz D seçeneği. Sekizinci sorumuz aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna üç nokta konmalıdır? A şıkkı Okan ayağa kalkıp söz aldı. Cümle bitmiş. O zaman nokta koyacağım. Buraya üç nokta koyamam. Geleceğimi biliyordu ama devamı var değil mi? Cümle bitmemiş. Ama dedi kaldı. Devamı var aslında. Buraya üç nokta koymalıyız. O neredeyse ders bitmiş. Cümle tamamlanmış nokta. Sen bunu nereden aldın? Burada da bir soru var. Bu da soru işareti. Bize üç nokta hangisine konmalıdır diyordu. O zaman doğru seçeneğimiz B seçeneği.
Dokuzuncu sorumuz, bu dörtlüğün ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? Rengarenk çiçek açmış ağaçlar, sanki yeni bir hazırlık var. Kuş cıvıltıları kulağımı okşar, yeşil hırkasını giymiş çayırlar. Okul sevgisi, burada okulla ilgili hiçbir şey bahsetmedi. Hayvan sevgisi, sadece şurada bir kuş geçti. Bu da değil. Bahar sevinci, rengarenk çiçek açmış ağaçlar, sanki yeni bir hazırlık var. Ağaçlar çiçek açmış, bahara hazırlanıyor. Evet, olabilir. Yaşama sevinci, bu da değil. O zaman doğru seçeneğimiz B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisinde nasıl ve ne zaman sorularının ikisinin de yanıtı vardır? Sonbaharda yapraklar dökülür. Ne zaman? Sonbaharda. Nasıl? Cevabı yok. Okula yürüyerek gideriz. Ne zaman? Zaman yok. Nasıl? Yürüyerek. Bu da değil o zaman. Dün teyzeme otobüsle gittim. Ne zaman? Dün. Nasıl? Otobüsle. İkisinin de yanıtı var. O zaman doğru seçeneğimiz C. Orman içinde çeşitli ağaçların yer aldığı geniş bir alandır. Ne zaman? Zaman yok. Nasıl? Bu da yok. O zaman doğru seçeneğimiz C. on birinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki ekinin yazımı yanlıştır? Ki eki bitişik mi ayrı mı yazılır nasıl buluyorduk? Ki'nin olduğu kelimeye ler ekini ekliyorduk. Eğer anlamlıysa bitişik yazıyoruz, anlamsızsa ayrı yazıyoruz. Haydi bakalım. Yerdeki elmaları topladım. Leri ekleyelim. Yerdekiler. Oldu mu? Oldu. O zaman bitişik yazılacak. Doğru yazılmış. Öyle güzel ki anlatamam. Hemen leri ekleyelim. Güzel kiler. Oldu mu? Olmadı. O zaman bunun ayrı yazılması lazım. Burada bir yanlışlık var. Evdeki pencerenin camı kırılmış. Evdekiler. Oldu mu? Oldu. Bitişik yazılmalı. Doğru. Bu da değil. O kadar büyük ki kapıya sığmıyor. Büyük kiler. Olmadı. Ayrı yazılmalı. Evet, doğru yazılmış. Ama burada güzel kiler derken olmadı. Ayrı yazılması lazım. Bitişik yazılmış. O zaman doğru seçeneğimiz B seçeneği. Isınmak kelimesi aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Üşüyen çocuk sıcak çorbayı içince ısındı. Isındı burada gerçek anlamında mı? Evet, gerçek anlamında. Bahar gelince her taraf ısındı. Burada da bir sıcaklık anlamı var. Bu da gerçek anlam. Yeni başladığı işe birkaç günde ısındı. Burada işten sıcaklık alabilir mi? Sıcaklık anlamı var mı? Yok. O zaman burada ısınmak mecaz anlamda kullanılmış. Doğru cevabımızı bulduk. Çaydanlıktaki su ısındı, yani sıcaklığı arttı. Bu da gerçek anlamıyla doğru seçeneğimiz C seçeneği.
Yukarıdaki cümlede hangi duyumuzla ilgili ayrıntıya yer verilmemiştir? Ova göz alabildiğine uzanıyor, rüzgar ılık ılık yüzümü okşuyor, çiçek kokuları birbirine karışıyordu. Burayı yanlış yazmışız. Karışıyordu olacak. Bakalım işitme var mı? Burada işitme ile ilgili bir şey yok. Koklama, çiçek kokuları, koklama var. Dokunma, yüzümü okşuyor, bir dokunma hissetme var. Göz alabildiğine uzanıyor, görüyorum, görme var ama duyma ile ilgili hiçbir şey yok. O zaman işitme diyoruz. Doğru seçeneğimiz A seçeneği. on dördüncü sorumuz. Yağmur hiç durmadan yağdı cümlesindeki altı çizili sözcük aşağıdaki cümlelerin hangisinde aynı anlamda kullanılmıştır? Yağdı kelimesini soruyor. Yağmur hiç durmadan yağdı. Yani burada aktı anlamında, yani yukarıdan aşağıya düştü anlamı var. Hemen bakalım. Yağları bidonlara doldurduk. Burada ayçiçek yağı, zeytinyağı bundan bahsediyor. Bu anlamında değil. Yağlı et sağlığa zararlıdır. Burada da etin yağından bahsediyor. Bu da değil. Karın yağması, evet bu olabilir. Karın yağması durursa okullar açılacak. Bu aynı anlamda galiba. Kaç gündür gazeteye mektup yağıyordu. Buradaki yağmak ne buradaki anlamında ne de buradaki yağ anlamında. Burada tamamen mecaz anlamda kullanılmış. Yani çok fazla geldi anlamında. Bizim aradığımız neydi? Yağmurun yağması, karın yağması. O zaman doğru seçeneğimiz C seçeneği. Verdiği sözü yerine getirmemek veya tutamamak anlamına gelen deyim hangi rakamla gösterilmiştir? Sözünün eri olmak, yani sözü verdiyse tutuyor. O zaman bu değil. Tutmayacak bizimki. Sözünden dönmek, söz vermiş ama sözünü yerine getirmiyor. Olabilir mi? Evet olabilir. Sözü geçmek, yani bir şey isterse, söylerse yapılır anlamında. Bu da değil. Sözünü tutmak, söz verdi, sözünü yerine getirdi. Bu da değil. Bizim aradığımız neydi? Söz verecek, yerine getirmeyecek. O zaman iki numara, yani C seçeneği. on altıncı sorumuz. Aşağıdakilerin hangisinde emekli sözcüğünden sonra gelen virgül kaldırılırsa cümlede anlam değişikliği olur? Hemen bakalım. Amcam emekli yetmiş yaşında çok kültürlü biridir. Virgülü kaldırdık. Amcam emekli yetmiş yaşında. Bir anlam değişikliği oldu mu? Olmadı. O zaman bu değil. İki emekli doktora şikayetlerini anlattılar. Ne yapmış? İki tane emekli var. Gitmiş doktora şikayetini anlatmış. Virgülü kaldıralım. İki emekli doktora.
Burada ne oldu? Bir anlam karışıklığı oldu değil mi? İki emekli doktor mu? Yoksa iki emekli ayrı insanlar doktora mı şikayetini anlattılar? Burada virgülü kaldırdığımızda bir anlam değişikliği oldu. O zaman doğru seçeneğimiz B seçeneği. C'ye bakalım. Komşumuz emekli Tonton Gülçin teyze Antalya'ya taşındı. Virgülü kaldırdık. Komşumuz emekli Tonton. Anlam değişmedi. Ahmet dede mahallemizin emekli yaşlı bir büyüğüdür. Kaldırdığımızda burada da anlam değişmiyor. O zaman doğru seçeneğimiz B seçeneği. on yedinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde kısaltmalara gelen eklerin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Kısaltmaya gelen ekleri nasıl yapıyorduk sevgili arkadaşlarım? Kısaltmayı okuyoruz, okuduğumuz gibi eki getiriyoruz. Mesela D R doktor, D R'nin yani doktorun diyeceksem doktorun, doktorun yazıyoruz değil mi sevgili arkadaşlar? Ama ben doktoru kısaltma yaparsam, D R yaparsam, D R un değil, bu yanlış oluyor sevgili arkadaşlarım. D R in demem lazım. Bunun gibi yani kısaltmaya göre ek getirmemiz lazım. Haydi bakalım şıklar üzerinden daha iyi görelim. Temaya ben de üye oldum. Tema ya oldu mu? Oldu. Bunda hata yok. L G S, M E B in düzenlediği sınavlardan biridir. Burada da hata yok. Doğru gelmiş. Bu yıl ilk ziyaretini T B M M N yaptı. Burada işte bir hata var. Nasıl yapmışlar? Ekneye gelmiş. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yaptı. Yani kısaltmanın açılımını yapmış, açılımına göre eki getirmiş. Ama biz kısaltmalarda ne yapıyoruz? Kısaltmanın üzerine ek gelecek. Yani T B M M Y yaptı dememiz lazım. Demek ki burada bir hata yapılmış. T R T'yi izlerken uyuyakalmışım. Evet, burada da eke doğru bir ek getirilmiş. Kısaltmaya doğru bir ek getirilmiş. O zaman doğru seçeneğimiz C seçeneği. on sekizinci sorumuz. Numaralanmış cümlelerin hangisinde sebep sonuç ilişkisi vardır? Büyük bir heyecan ile beklediği misafirleri nihayet gelmişti. Burada bir sebep sonuç var mı sevgili arkadaşlarım? Yok, bu değil. Bütün misafirlerine hoş geldiniz diyerek onları içeri davet etti. Burada da sebep sonuç yok. İçerisi biraz serin olduğu için misafirlerine birer terlik verdi. Burada var sanki. Misafirlerine terlik verdi. Bu ne? Sonuç. Peki misafirlerine neden terlik verdi? İçerisi biraz serin olduğu için terlik verdi. Yani burada ne var? Bir sebep sonuç var. Dörde bakalım. Sonra hep beraber oturma odasına geçtiler. Burada da yok. O zaman doğru seçeneğimiz C seçeneği.
Tuğba okulunun yıl sonu etkinliğine güç bela yetişmişti cümlesinden Tuğba ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisine kesin olarak ulaşılır? Etkinliğe on dakika geç kalmıştır. Burada yıl sonu etkinliğine güç bela yetişmişti. Yani yetişmiş, geç kalmamış. O zaman bu olamaz. Etkinliğe gelmek için bineceği otobüse yetişememiştir. Bununla ilgili bir şey de yok. Kesin istiyor çünkü bizden. Etkinliğe çok zor yetişmiştir. Yetişti mi? Evet. Ama nasıl yetişti? Güç bela, yani çok zor. Evet, bu kesin olarak ulaşılabilir. Okul bahçesinde oyuna dalmıştır. Okulla ilgili hiçbir şey yok zaten. Yani okulun bahçesinde oyun oynadığına dair hiçbir şey yok. O zaman doğru seçeneğimiz C seçeneği. yirminci sorumuz. Bu parçada yay ayraçlarla belirtilen yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmelidir? Kedimin ağacın tepesinde olduğunu görünce evdekilere seslendim. Merdiveni getirebilir misiniz? Merdiven geldikten sonra kedim Pamuk'u kurtarmak için dikkatle merdivene tırmanmaya başladım. Evet, ilk ayracımız burada. Nokta koyabilirim ama burada bir ayracımız var. Merdiveni getirebilir misiniz? Buraya soru sormuş, soru işareti olacak zaten, hemen yapalım. Burada da seslenmiş, ne söylediğini anlatıyor bize. O zaman buraya bir konuşma çizgisi gelecek. O zaman buraya nokta değil iki nokta üst üste gelecek ki ne söylediğini söylediği için bize. Kedinin adı Pamuk'muş. Yani özel isim, özel isme gelen ekleri ne yapıyoruz? Ayırıyoruz. Burada U'yu ayırmış. O zaman buraya da tırnak işareti. Evet, tamam, bakalım. İki nokta üst üste. Bu değil, bu değil. Konuşma çizgisi, soru işareti. Evet, doğru seçeneğimiz D seçeneği. yirmi birinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde D'nin yazımı doğrudur? D'yi nasıl buluyorduk sevgili arkadaşlarım? Bununla ilgili bir sorumuz daha vardı. D'yi cümleden çıkartıyoruz. Cümlenin anlamı bozulursa bitişik yazıyoruz. Cümlenin anlamı bozulmazsa ayrı yazıyoruz. Ben de sizinle geleceğim. D'yi çıkaralım. Ben sizinle geleceğim. Cümlenin anlamı bozuldu mu? Bozulmadı. O zaman ayrı yazılmalı. Bu yanlış. Gazeteyi elinde evirip çevirdi. D'yi çıkaralım. Gazeteyi elin evirip çevirdi. Anlam bozuldu mu? Bozuldu. O zaman bitişik yazılmalı. Bu doğru. Bir de bana sor sen onu. D'yi çıkarıyorum. Bir bana sor sen onu. Anlam bozulmadı. O zaman ne olması lazım? Ayrı yazılması lazım. Bu da yanlış. İkisi de birer çanta aldılar. D'yi çıkaralım. İkisi birer çanta aldılar. Anlam yine bozulmadı. O zaman ayrı yazılmalı. Bu da yanlış. Bizim aradığımız doğruydu. O zaman doğru seçeneğimiz B seçeneği. Evet sevgili arkadaşlarım, videomuzun sonuna geldik. Umarım sizin için yararlı bir içerik olmuştur. Kanalımıza abone olarak, yorum ve beğeni atarak destek verebilirsiniz. Yazılılarınızda başarılar diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.